Merhaba sevgili elektrik elektronik mühendisliği adaylarımız. Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne hoş geldiniz. Ben bölüm başkanı Doktor Öğretim Üyesi Kamil Fatih Dilaver. Üniversitemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuştur. Bölümümüz ise bin dokuz yüz doksan beş yılında öğrenci alımına başlamıştır. Bölümümüzde altı tane ana bilim dalı mevcuttur. Bunlar elektromanyetik alanlar ve mikrodalga tekniği, enerji tesisleri, devreler ve sistemler, elektronik, telekomünikasyon sistemleri ve elektrik makineleri olmak üzere altı tane ana bilim dalımız vardır. Bölümümüzde iki profesör, iki doçent, beş doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi ve beş tane araştırma görevlisi olmak üzere bölümde on beş kişiyiz. Bölümümüzün Erasmus, Farabi ve Mevlana olmak üzere ikili anlaşmaları mevcuttur. Erasmus anlaşmasıyla bir yarı yıl ya da bir sene Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerinde eğitim görebilmektesiniz. Farabi anlaşmasıyla e, üniversitemizin yurt içinde anlaşmalı olduğu üniversitelerde bir yarı yıl ya da bir sene olmak üzere de eğitim görebiliyorsunuz. Mevlana anlaşmamız dünya çapında anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde size eğitim öğretim imkanı sağlamaktadır. Bölüme başladığınızda isterseniz bir sene İngilizce isteğe bağlı olarak İngilizce hazırlık görebilmektesiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı şekilde olmaktadır. Bölümümüzün en büyük özelliklerinden biri MÜDEK akreditasyonuna sahip olmasıdır. MÜDEK ne diye soracak olursanız, MÜDEK bir çeşit e, uluslararası e, kabul anlaşması. Bu şekilde e, diplomalarınız eğer yurt dışında bir üniversiteye okumaya gittiğinizde geçerlilik kazanacaktır. Bu önemli bir özelliğimiz bölüm olarak. İş imkanlarına e, geldiğimizde elektrik ve elektronik mühendisliği alanının her türlü alanında e, faaliyet gösteren firmalarda çalışabilirsiniz. Bunlar nedir? Ener-, enerji üretimi, iletimi firmalarında, radyo, televizyon, G S M firmalarında, yani haberleşme sistemleri üzerine çalışan firmalarda, elektronik cihaz üretimi firmalarında, üretim tesislerinde, bileşim sektöründe, biyomedikal sektöründe ve savunma sanayinde çalışma imkanınız vardır. İsterseniz eğitiminiz, öğretiminiz bittikten sonra yurt içi ya da yurt dışında yüksek lisans ve doktora imkanınız da mevcuttur.
Evet, sözlerime son verirken sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız.